Sesi duyuyor musunuz? Hüsrev. Hüsrev. Kapının kilidini zorluyor, görüyor musunuz? Bak bak, patiye bak, patiye. Patiyi görüyor musunuz? <laughs> Yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapacağız biliyor musunuz? Bugün Misha'nın ilaçlarını hazırlayacağız, mamasını hazırlayacağız, hapını yutturacağız beraber, göz damlasını damlatacağız, ağız spreyini sıkacağız. Tüm bunları Misha'ya nasıl uyguladığımı göreceksiniz. Kedilere hap içirmek, ilaç yapmak birazcık zor. Genelde canavar oluyorlar ama benim kedilerimi biliyorsunuz ki hepsi uysal bir pamuk. Nasıl sakin bir şekilde yaptığımı göreceksiniz. Mamalarını nasıl hazırladığımı göreceksiniz. Şimdi yaş mamayı içine ilaç falan katacağız. Bir önceki videoda biliyorsunuz Misha herpes virüsü olduğu ortaya çıktı. Hastaydı zaten. Şimdi sizle beraber mutfakta onun mamasını hazırlayacağız. Ne vereceğiz? Öncelikle şimdi hemen şöyle bir dolaptan mamasını çıkartayım ben. Bunu dün de verdiğim için yarısı kaldı. Ağzını böyle şeyle, bu folyo mu deniyordu buna, ne deniyor işte bununla ağzını böyle kapattım. İçinde yarım bir şekilde görüyorsunuz mama duruyor. Genelde kedilerde ameliyat sonrası, operasyon sonrası, kısırlaştırma sonrası verilen mamalardan bir tanesi. Sıvı formda olduğu için birazcık daha şırıngayla da verilebiliyor ama biz normal yedireceğiz çünkü Misha yiyebilir durumda. Şimdi bundan vereceğiz. Mamanın içine şöyle bir herpes toz katacağız. Şöyle göstereyim. Hop, herpes toz katacağız. Ondan sonra bu herpesvirüs için adından da anlayacağınız gibi herpesvirüs için kullanılan bir ilaçmış. Ondan sonra şöyle bir immün sistem destekleyici var. Ondan sonra bunu bu sefer yutturacağım. Yutarken biraz zorlanabileceği bir şey gibi geliyor bana aslında ama bunu ya yutturabilirsin ya da toz yapıp yine mamaya karıştırabilirsin dedi. Ben hep toz yapıp mamaya karıştırdım 2 gündür. Bugün yutturacağım. Çünkü Misha mama koyduğum mamanın hepsini yemiyor. Çok az yiyor ve ilaç boşa gidiyor. Mamayı o yüzden bu sefer çok az koyacağım. İçine sadece herpes'i katacağım. Ondan sonra bunu yutturacağım. Ardından antibiyotik. Bunda günde 2 kere veriyorum. Sabah akşam antibiyotiğini yutturacağım. Birazdan beraber zaten uygulayacağız bunu da. Onun dışında ağız spreyi ağzındaki yaralar için, herpes virüsü oluşan bu ağızda yaraları geçirmesi için, ağızdaki yaralar geçtiği için yavaş yavaş kuru mama yemeye de başladı bu arada. Bundan uygulayacağız. Bir de gözündeki konjüktivit için, işte vücut iltihap ürettiği için gözünde iltihap oluşuyor ve bu konjüktivit yapıyor. Onun için de bu damlayı kullanacağız. Şöyle göstereyim. Odaklarsa eğer. Hepsini tek tek nasıl uygulandığını göstereceğim. Ha bir de şöyle bu hapı yuttuktan sonra dedim ya biraz öncekini zor yutabilir bu hapı diye. Böyle şırıngayla yanıma su alıp çekeceğim. Hapı yutturduktan sonra bir de su içireceğim şırıngayla. Şimdi Hemen şöyle ilaçlarımızı hazırlamaya başlayalım. Ben de kamerayı hemen buraya çevireceğim. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi bu mamadan kullanacağız. Royal Canin'in bu kısırlaştırmadan sonra verilen için hemen buna koyacağız mamamızı. Şimdi buna koymamın sebebi de birazcık daha açık. Normalde böyle mama kapları var ama bu biraz daha böyle işte geniş, derin olmayan bir tabak olduğu için bundan daha güzel yiyor. Daha çok hoşuna gidiyor. O yüzden buna koyacağım mamayı. Şöyle şuradan bir kaşık alalım. Şunu bir karıştıralım önce. İçindeki sıvısıyla, suyuyla karışsın. Az koyacağım bugün dediğim gibi çünkü çok az yiyor ya Misha. Yani böyle yaş mamayı iki tırtıklıyor bırakıyor. Kediler normalde Hüsrev çıldırıyor. Yaş mama için var ya ortalığı dağıtıyor. Şimdi bu videodan sonra bir sonraki videoda size onu göstereceğim. Ama Misha yani bunu bile, bu kadarını bile yemeyecek eminim. Çok az koymama rağmen. Şu an üstüne Herples tozumuzdan döküyoruz. Hemen şöyle karıştıralım tozunu içine. Şimdi ilacımızı karıştırdık. Şimdi bunu götürüp Mişa'ya verelim. Diğer ilaçları da alalım yanımıza. Arkadaşlar mamalarımız, ilaçlarımız hazır. Hemen alıp içeriye gidelim. Yavaş yavaş Mişa'yı yedirmeye içirmeye başlayalım. Yedirmeden önce ben gideyim kamerayı oraya kurayım. Sonra salona Mişa'yı alacağım. Hüsrev'i dışarıda bırakacağım. Hüsrev'in halini siz de göreceksiniz zaten o arada. Ondan sonra şey yapacağım. Mamasını yedikten sonra ilaçlı mamasını, daha sonra diğer haplarını falan içirmeye geçeceğiz. O zaman geçelim içeriye. Şunun tipine bakar mısınız sabah sabah? Misha, Misha, kızım. Bir de şuna bakın. İlla bir şeyleri mıncıracak, bir şeyleri kurcalayacak. Şeytan gibisin ha, şeytan gibisin sen. Canavar gibisin. Şşş. Durun. Rahat durun. Hüsrev bırak Mişa'yı. Hüsrev. Rahat bırak. Misha. Gel bakalım. Gel. İlaçlı mamasını verdik şimdi Mişa'mıza. İlaçlı mamasını yesin. Ondan sonra şey yapacağız. Diğer ilaçlarımızı içirmeye başlayacağız. Bakın şimdi Misha ilaçlı mamasını yerken size Hüsrev'i göstereceğim. Hüsrev'i tabii ki dışarıya çıkarttık. Ortalığın dağınıklığına kusura bakmayın. Bakın şimdi iyi izleyin. Sesi duyuyor musunuz? Hüsrev. Hüsrev.
Kapının kilidini zorluyor, görüyor musunuz? Misha Hanım doydu. Bayağı yedi bu sefer. Gerçekten bayağı yedi. Bak bak patiye bak patiye. Patiyi görüyor musunuz? <laughs> Evet. Gördüğünüz gibi Misha mamasını yedi, ilaçlıydı. Şimdi ona haplarını içireceğiz. Yanımıza aldık <laughs> kızımızı. Hı? Fıstık. Yedin mi sen ilaçlı mamayı? Çok güzel oldu ya. Baksanıza yani gözü düzeldi. Hali vakti yerine geldi. Sürekli uyuyordu, su içmiyordu. Şimdi yemek yiyor, su içiyor, geziyor. Aşırı derecede tüy dökülüyordu. Tüy dökülmesi durdu. Yani çok az bir şekilde bakın şu an uçuşuyor, görüyor musunuz? Çok az dökülüyor. Yani o hasta olduğu dönemde aşırı dökülüyordu. Şimdi birazcık toparladı. Şimdi haplarımızı içireceğiz arkadaşlar. O yüzden kamerayı birazcık böyle aşağı alacağım. Beni görmeyeceksiniz. Birazcık daha aşağıya göreceksiniz. Bu arada kameranın pili bitiyor. Kameranın pilini de yenileyim. Daha sonra hemen haplarımızı içirmeye başlayalım. Kayda girdik herhalde. Evet, girdik. Hapımızı nasıl içireceğiz arkadaşlar? Önce ondan bahsedelim. Hemen şöyle şunu kaldıralım düşeni. Şöyle hemen bir tane bağışıklık sistemini destekleyici hapımızdan çıkartalım. Bunu yutması biraz zor olabilir. Bunun arkasından su içireceğim o yüzden. Şimdi ilacı şöyle iki parmağınızla tutuyorsunuz. Ben böyle yapıyorum yani böyle içiriyorum. Şöyle tutuyorum iki parmağımla. Ondan sonra orta parmağımla ağzının kenarından ayırıyorum. Ağzını açıyor bu şekilde. İçine bırakıyorum ve parmağımla ittiriyorum. Şu an hapı çiğnedi. Şimdi hemen arkasına, bu hapı yutması biraz zor çünkü. Şöyle boğazına da masaj yapalım. Hemen şu ensesinden tutuyorum, bakın su içirirken de ensesinden tutuyorum, çekiyorum. Buradan su sıktım. Aç ağzını kızım. Bakın su sıktım, içti. Şimdi antibiyotiğimizi verelim. Bu antibiyotiği yutması birazcık daha kolay. Kaygan bir hap çünkü. Öbürü kaygan değil. Bazen bu işte o anki şeyinize göre, şansınıza göre daha kolay veya daha zor yutturabiliyorsunuz. Ya profesyonel hekim değil sonuçta burada. Açtım, bıraktım ve yutturdum. Aferin benim kızıma. Mişam, prensesim. Bakın gözünün kenarları da iyice düzelmeye başladı. Çok güzel oldu. İyice düzeldi. Burnun ucunda bir düzeltseydik çok güzel olacaktı. Şimdi ağız spreyi. Bakın. Yine ensesinin kenarından tutuyorum. Çekiyorum. Ağzının yan tarafından ağzını açtı. Bastım. Ağzını açtı. Bastım. Bu kadar.
Spreyini de yaptık. Şimdi göz damlasına geldi sıra. Göz damlasını aldım. Hemen açalım. Bunu da kucağıma yatırıyorum böyle iyice. Kafasını tutuyorum. Şöyle göstereyim. Bakın gözleri bana bakacak şekilde. Gözünü açıyorum hafiften. Kafasının dik durması daha iyi olur. Gözünü açıyorum. Ve içine damlatıyorum. Tamam tamam kızım, geçti. Diğer gözüne de hemen damlatacağım. Hop tamam, bir şey yok. Geçti bak damla. Sen iyi ol diye yapıyoruz bunu. Bir tane daha. Hoppa. Tamam tamam tamam. Tamam tamam aşkım. Tamam. İkinciyi sevmedin mi? Şunu da bir tane ucuna. Tamam bak. İyileşecek artık oralar. Evet, gördüğünüz gibi tüm şeylerimizi bitirdik. İlaçlarımızı verdik. Misha'nın böyle son durumunu size göstermek istedim bir önceki hastalandı videosundan sonra. Bakın gayet sağlıklı bir hale gelmeye başladı. Eski performansına kavuşuyor. Değil mi kızım? Değil mi kızım? Hap içmekte zorlandın mı sen? Ya bu tatlı kız var ya, bana hiçbir şeyde zorluk çıkartmıyor ya bu tatlı kız. Sen çok tatlı bir kızsın değil mi? Hı? Çok tatlı bir kızsın sen. Mis gibisin. Yumoş gibisin. Fofenkçi başı Hüsrev öyle mi? Tam bir eşkıya. Ama onu da çok seviyorum. O da kendini çok sevdiriyor. Yani mesela şöyle örnek vereyim. Kendini sevdiriyor derken. Mesela rastgele geldim bu şekilde. Hiçbir şey yokken koltuğa uzandım diyelim. Misha gider. Yan tarafa bir yere yatar. Ama Hüsrev ne yapar? Göstereceğim şimdi size. Hüsrev de böyle. Bunun güzel yanı da bu. Baksanıza şuna. Ama mesela Misha şu an kafasına göre takılıyor. Şahsına münasır. Ama Hüsrev hemen kucağımda. Hemen beni bir yalayayım, öpeyim, seveyim. Kendimi sevdireyim. Değil mi? Değil mi oğlum? Değil mi eşkıyam? <laughs> Erkek çocuğun hali de başka. Hele tekir erkek çocuğun hali daha başka. Şu an kendi kuyruğunu kovalıyor eşek. Kovala bakayım kendi kuyruğunu.
Oğlum o kendi kuyruğundan. <laughs> Salak ya. Neyse arkadaşlar. Hüsrev'in bu video çok uzun olacak gibi. Hüsrev'in bak terliğimin üzerine yattı. Hüsrev'in bu komik kuyruğunu kovalama videosuyla bu videoyu bitiriyorum. O zaman videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.